Herkese merhaba arkadaşlar. Yayına başlamış bulunmaktayız. Şimdi size bir haberden bahsetmek için bu yayını açtık. Bu haberde Metin 2 Steam'e geçti bildiğiniz gibi arkadaşlar. Onun için de arkamda şu an ekranda görünüyor musun sen? Bakayım.
Galiba görünüyorum.
Evet, şu anda görünüyorsun. Arkamdaki arkadaş size bununla ilgili detaylı bilgi verecek ve yaklaşık bir yarım saat, bir saatlik bir yayın yapacak.
Yani yemeği ne zaman yersin artık.
<laughs> Şimdi biz live olmadık bu arada hala burada.
<laughs> Aşağıda şey var ama
Şimdi gelir, birazdan gelir. Bir 15 saniye falan gecikme oluyor.
gecikme var o zaman aynen.
Aha. Normalde onun 4 saniye falan olması lazım ama bugün biraz laglıyız. Heh, girdik. Şu anda live'ız.
Girdi live aynen. Keşke başlık falan bir değiştireydik.
Kendimizi duymayalım. Başlığı değiştirmedik değil mi?
Aynen öyle.
Hmm.
Buradayken de ayarlayabiliyoruz galiba ya başlığı.
Tabii tabii ayarlayabiliyoruz da ilk giden yayın böyle gidiyor şu anda.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar şu sohbeti gördüğüm anda sana paslayacağım yayını, gideceğim ben buradan. Sohbet kısmı henüz gelmedi. Canlı yayın kontrol paneli.
Bu kısımda geldi bak canlı sohbet.
Ha tamam arkadaşlar geldi. Zaten ben buradan takip ediyorum.
Hı hı.
Şimdi hemen bir başlığı değiştireyim. Eski yayın kalmış arkadaşlar. Ben şöyle kısaca yazıyorum. Detaylarını sen yazarsın.
Tamam. Direkt açıklamayı da silelim komple ya.
Steam'de.
Artım onu artık yapsak mı?
Ne artım mı yapmışız?
Aynen.
Ne açıklama girmişiz be. Çocuklar ne yapıyorsunuz görmeyeli bu arada?
O değil de bir tane tanıyan çıkmadı beni ya.
Hı?
Bir tane tanıyan çıkmadı öyle.
Seni kim niye tanısın ya?
Ya yapma.
Burada Shock Voice var.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben yayını devrediyorum. Kendinize çok cici bakın. Metin 2 Steam'de başlığıyla yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Sen de.
Ben alıyorum.
Hadi bakalım. Şuraya da.
Dediğim gibi keşke şuraya bir yere bir yazaydım bana kullanıcı tipi. Düşersek sıkıntı.
Ararsın beni ya.
Kimden aratayım? Bende numara yok.
Yaz. Ayıp sana ya.
Telefonum orada.
Telefonun da mı yok?
<laughs> Telefonum orada.
Hayır, yazıyorum şuraya bir de.
Tam Bülent'ten şey yapayım arattırayım. Ve yazı ver olmazsa ya.
Tamam Bülent'ten ararsın.
Ama eğer bütün şifrelerin oysa yazma.
Bütün şifrelerim o.
<laughs> O sıkıntı.
Vermek istemiyorum sana. Düşmez ya, niye düşsün?
İnşallah diyelim o zaman, tamam ya. Yani düşersek de artık şeyde oyun ekranında kalırız.
Ayarlarım ben sana, ayarlarım. O zaman veririm.
Tamam. Kulaklık da çok güzelmiş ya.
Tamam, yayında sen. Bu ekrana tıklayınca görüntü gelir.
Aha yayında. Aynen. Buna ses gelmiyor hiç ya.
Geliyormuş. Müziği kıstık ya.
Gelir gelir gelir. Hadi iyi yayınlar.
Eyvallah. Şöyle kapıyı kapatsak mı ya? Bir saniye. Ya inanmam ya. Uzanamıyorum. Yes. Aleykümselam. Aleykümselam efendim. Hoş geldiniz. Şunu şöyle bu. Hiç de pop filtre kullanmış insan değilim ya. Fakirliğin gözü kör olsun. Şöyle yaparsak. Seste, görüntüde, oyunda herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Donma veya farklı bir problem yaşayan. Aleykümselam. Artık Steam'deymiş. Biz de böyle bir yayını duyurmak istedik. Kamerayı nasıl ayarlasak? Şöyle. Şöyle gel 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 gel. Heh. Aa, evet böyle güzel. Şöyle bir metin daşı neyim? Bakacağım. Ben metin keserim diye girdim. Yok, sıkıntı yok, tamam, eyvallah. Bu arada ara ara yanlışlıkla yan tarafa, yandaki ekrana tıklıyorum, kusura bakmayın. Ben hiç direkt chat'i takip edeyim. Şunu komple bir aşağıya ayarlayalım. Tamam. Şu an güzel. 1000 TL ödüllü bir şey diyor. O ne? Hayır hayır. Az önce geçmiş yayının başlığını açık unutmuşuz. Başlığı değiştirmeyi unutmuşuz daha doğrusu. Ondan kaynaklanan bir olay bu. Başlığı değiştirdik şu an. Yani güncelledim güncellemedim bilmiyorum, tamam mı? Allah'ım, evim dışında ilk defa bir yerde canlı yayın yapıyorum. Çok gerginim. Yo, şöyle Metin daşı, daş Metin yok mu ya? Şurada bir yerde. Ne bileyim, şurada kıyıda. Bu arada Marmara'da oynuyoruz şu an Metin 2'de. Eğer gelmek isteyenler falan varsa parti mi kuruluyordu, grup mu açılıyordu, bir şey yapılıyordu. Öyle bir şey de yapabiliriz. Ne biçim Metin 2 lan bu? Metin taşı olmayan Metin mi olur ya? Allah Allah. İtemleri neymiş? Çok da sağlam bir karakterle oynuyoruz. Hayır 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 hayır. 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 Loca mı? Artık yerine artım. Yine mi? Yo, düzelttik onu ya. Onu ben söylemiştim az önce de. Olabilir. Böyle bu tarz küçük yazı hataları yaşayabiliriz. O değil de hiç metin taşı. Ben bunu niye takıyorum ya? Oyunu dinlesem ne olur, dinlemesem ne olur?
Benim o konuda bir bilgim yok Mert. Maalesef. Selamünaleyküm Sinan, senin mi bu kanal? Aleykümselam. Hayır. Aha, biri beni tanıdı. Yemin ediyorum biri beni tanıdı. Gel sarılalım ya. Allah aşkına gel bir sarılalım. Sonunda beni tanıyan biri çıktı. Yok. İnanmam yalanlarına. Şöyle aşağıda yoktu ama. Belki düşer mi? Bu metin taşlarından. En çok nerede çıkıyordu bu arada bu metin taşları, bilen var mı? Mutlaka vardır herhalde ya. Biz hangi bayrağı? Mavi galiba bu. Artım yazıyor. Yok, onu düzelttim ben ya. Şu an artık yazıyor. Bir F5 alabilir miyiz? Bir F5 alalım. Burada da yok. Aman ne güzel. Çok şanslıyız bugün ya. Paramız var. Küpemiz var. Takarsan. Tak bunu. Niye artı sıfır takıyorsun ki abi? Hareket hızı arttırıldı. Teşekkürler. Sinan orası neresi? Burası BursaGB ofisi. Şu an ofisteyiz. Bu Metin 2'nin de Steam'e geçişini duyurmak için böyle bir yayın açtık. Bugün Metin 2 Steam'e geçti. Fakat indirme şu an daha mevcut değil. Ben kontrol ettiğimde en son. Bir gelişme falan olursa diye yayın açtık. Hemen duyuralım istedik. Efendim. Aynı mı? <laughs> Hala nasıl aynı o ya? Hangi bayram? Bak abi ya, ben yarım saattir metin arıyorum. Birini böyle keserken gördüm. Nasıl bir hayal kırıklığı bu? Var mı? Bu anı yaşayan var mı içimizde? Pislik ya. Kaç saattir ben bu metni arıyorum. Böyle iki kişi gelmiş bunu doğuruyor abi.
Nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Pot çok mu kesiyorsun?
Metin kovalıyoruz ya daha çok. Daş yok mu lan daş? Şu an indirimi mevcutmuş. Bu arada Steam'e açılmış. Şu an peki indirip giren var mı? İndirip de gireydik şöyle.
Yayını sen yapıyorsun, onlara mı soruyorsun?
Benim haberim yok abi.
<laughs>
İndirip de oynama şansım var şu an.
Evet, stres çarklı Metin 2 videosuna hoş geldiniz.
Evet, clickbait.
Stres çarkı yazsaydık daha çok izlenirdi.
Değil mi? Başka taş yok mu?
Yalnız bu hesap biraz normalden fazla hızlı koşmuyor mu?
Pot basmışsın buna. Ahmet.
Kaç dakikalık basmışım öyle?
Yok. Valla bitmiyor. Kullan kullan aynı.
Ne haber lan?
Yayında yok.
Aa, yayında mısın?
He.
Harbi mi? Harbi.
Yayında oğlum adam.
Yok yalan. <laughs> Kendi kendime mi konuşuyorum burada? İndirdim hemen.
Hangi kanalda?
BursaGB.
İyi bir yayından mı çalışıyor? Abi gel gel.
Başlayalım.
Duyuyorum, duyuyorum. Duyuluyoruz yani. Ama daha oynamadım. Anladım hocam. Şu an indirme mevcut. Büyük ihtimal o zaman açılışında falan bir Metin 2'den ben bir canlı yayın beklerim açıkçası. Yani duyurulur herhalde değil mi? Şu an açık mı? Mühim olan bu. Burası BursaGB ofisi. Az önce de söyledim. Sen beni dinlemiyor musun ya Allah aşkına? Burada siyah metin olur da kesebilir miyiz biz onu? Savaş metni hep bu tarafta oluyordu değil mi? Arka tarafta mıydı onlar? Neredeydi tam? Ulan kaç yıldır oynamıyordum şu oyunu ya. Özlemişim be. Var mı o tarafta? Orada da yok. Şurada var mı? Burada da yok. Daş yok mu lan daş? Daş yok ya. Yok. İnanmam yalanlarına. Şöyle kıyıya köşeye.
Kızlara söyle sana yemek söyle.
Ne?
Domino's'tan yemek söylüyorlarmış, sana da yemek söylesin, tamam mı?
Kime ne gideyim söyleyeyim şimdi? Yayındayım ki ben.
Tamam, yemek yemek.
Ha.
Mikrofon sustursana.
Bir saniye abi. He?
Kolay gelsin.
Eyvallah. Şu an aldı sesini yalnız. Eyvah rezil olduk. <laughs> Allah rezil olduk.
Telefon birliği string ve her an her şey olabilir.
Artım <laughs> ya. Ah Hakan abi ya. Hakan abi yanlış yazdı bir kere onu. Bu illetten kurtulamayacağız beyler. RP çekilişi var mı? Ben daha önceden yapıldığını bilmiyordum. Ben daha yeniyim beyler bu arada. Ben daha yeniyim. Abi neden bu metinleri hep böyle hep geç kalıyoruz ya? Dedektör medektör mü kullanın? Ne yapıyorsunuz siz? Allah Allah. Burada varsa muhtemelen o tepede yoktur ya. Hadi yardım edeyim bari biraz. Beceri kitabı çıktı. BK ne hocam? Bir BK alabilir miyiz? Bir yakın çekim alalım. Canım BK'yı söyleyeydin iyiydi, merak ettim. Pislik. Artım dediğim gibi Hakan abinin azizliğine uğradık bugün. Burada yok. Şurada var mı? Şurada da yok. Yok. İnanmam yalanlarına. Nereden takıldı bu da dilime?
<clears throat> Şöyle gezinelim ya. Yapacak bir şey yok zaten, gezinecek. Metin Daş'ı arıyoruz şu an. İşin garibi hayır yani hile falan mı acaba bunlar ya? Böyle zart zurt taşların dibine düşmeler. Hakan abinin beceri kitabı var mı? Var. Hızlı saldırı, ejderha dönü. Kılıç çemberi mi? O ne ya? Kılıç çevirme, kılıç çemberi mi oldu yoksa başka bir skill mi? Hava kılıcı var. Alırım bir dal. Şiddetli vuruş. Sanırım buralarda bir şey yok başka. Şöyle bu neymiş? 3 yönlü. Aslan plaka, efsun nesneleri, ıvır zıvır ıvır zıvır. Çok da bir şey yokmuş. Şöyle arkamıza bakalım. Orada bir şeyim vardı abi. Var. Aha. Yemin ediyorum var gözümde böyle parlıyor artık ya. Hele şükür bir tane metin taşını yalnız buldum. Seni ben şurada bir ayıklayayım da. Tenhada. Aleykümselam Abuziddin. Hala artık. Ben onu düzelttim. Şu an benim ekranımda hala artık görünüyor. Sayfayı bir yeniler misiniz abi? Ondan kaynaklanıyor olabilir mi? Kurt postu mu? Bir işe yarıyor muydu o ya? Yok, görevi yok galiba. Artı basarken de istemiyor galiba bunu. Sen bu taşı niye kesmedin lan? İlk defa birini taşı kesmiyorken gördüm. Ulan eskiden ne kovalardım şu taşları ya. Evin içinde böyle metin taşı görürdüm abi. Arkamızda falan bazen böyle metin taşlarını da yan yana falan da attı oluyor. Böyle bir kontrol edelim etrafımızı. Var mı önümüzde? Daha yeni mi gördün taşı? Taşı. İş dediğim BursaGB'de yayıncılık mı? Hayır tabii ki. Personelim ben burada. Bildiğim düz personelim. Sigortalı işçiyim öyle mi diyeyim ne diyeyim. Personelim abi, bu şekilde canlı yayın vesaire de yapıyorum. Belki kendi kanalımdan da yayın yapabilirim yani. Neyse buradan kendi kanalımı vermeyeyim de reklama girmeyeyim değil mi? 10 kez yeniledim. Abi onu bir saniye onu bir düzeltelim ya. Niye böyle bir şey yapıyor bu? Arttım. Bak artım yaptım ve artık kendim değiştirdim tekrar. Taş ne işe yarıyor? Bunun içinden işte böyle kitaplar çıkıyor. Beceri kitapları. Efendim taş çıkıyor. Savaşçıdan koruyan taş. Ne bileyim suradan koruyan taş. Taşlar düşüyor. Yani bunlar değerli şeyler biraz oyundaki. Tabii şu an değerli mi bilmiyorum ama.
Bakınız mesela beceri kitabı aldık. Alayım ben onu hocam. Başka? Şurada bir turna kanadı vardı. Belki zeka olabilir onda. Zekalı itemler de pahalı. Ama yok. Çöpe atıyoruz. BK neymiş? Yüksek saldırı. Burası dolu muydu komple? Şimşek atma mı? Ya inanmıyorum ya. İnanamıyorum. O kadar aradık taradık uğraştık. Silot seni grubuna davet ediyor. Kabul etmek istiyor musun? Yok, teşekkür ederim canım. Canım eyvallah. Allah razı olsun. Daş arıyorum ben. Daş yok mu lan daş? Düzeldi mi? Hele şükür. <laughs> Hele şükür. Hakan abi giderek son kıyanı da yaptı. Kamera sanki biraz burada şey oldu ya. Şöyle mi alsam abi? Şuraya alsam tam oluyor galiba. Şu an nasıl? Bakabilir miyim? Şu an güzel ya. Tamam işte. Olay budur abi. Level atladı bak adam level. Adam level atladı. Şu tepeye bakacağım. Tepede genelde oluyor Metin. Bakmışlardır ama. Bir ümit. 1749. Buralarda yok galiba. Aynen. Yok. Burada var mı? Orada da yok. Hiç çıkma boşuna. Aşağı inelim. Lan Sinan ne işi var orada erkek? Yayın yapıyorum kanka. Yayın da mı yapmıyor? Burada herhangi bir şey yok. Şu deniz kıyısında bol bol oluyordu. Şu balıkçının orada. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Belki değişmiş olabilir. Şuradan bakabiliyoruz mu karşıya ya? İlla karşıya mı geçeceğiz Metin Taş'a bakmaya? O kadar yolu koşayım. Beygir de yok. Atı da mı yok bunun? Beygiri yok mu ya bu adamın? Atın yok mu? Bu ne? Ejder madalyası. Atı yok ya. Adam ne bulduysa almış yemin ediyorum. Binicilik bileti. Aslında bunu da biniliyordu galiba ya. Ata. Global derken Özhan BursaGB'den <laughs> görünce şaşırdım yani. Yok yok şaşırma. Artık buralardayız. İşe başladım ben burada. Hayvan falan kes. Bu ne? Taş arıyor sabahtan beri. Doğru söylüyorsun ya. Değil mi? Bir şeyler keselim böyle. Bir aksiyon olsun. Sen aksiyon istiyorsun. Bekle.
Hayvan keselim. Ne kessek şimdi 20 levelde galiba bunlar falan iyi X veriyor abi. Şu beyaz yeminliler işte kaplanlar, zartlar, zurtlar, ayılar. Buradan başlayalım. Ya Hakan abi nasıl skill diziyorsun sen bana ya? Allah aşkına. Dur oğlum dur, sakin ol dur. Şöyle bir skill'leri ayarlayayım önce. Bu oyun böyle oynanır ya. Ne değişik skill kullanmak da öyle. Şu neymiş? Yansıtma yok. Tamam. Sizi de çok döndürdüm peşimden. Kusuruma bakmayın lütfen. Gel. Hı. Hele şükür. Hala orada mı? Global server çıkacakmış ya. Benim bir bilgim yok maalesef kanka ya. Kimse beni bilgilendirmedi o konuda. Şeyden bahsediyorsun. Steam'den bahsediyorsun. Yavaş lan yavaş lan yavaş lan. Yavaş. Aman. Gel kanka. Bambu ok. Bomba ok. Anladım. Şunlar pot falan vermiyor muydu ya? Serverlar farklı mı? Muhtemelen şöyle olur. Bundan önce Knight Online de Steam'e geçmişti. Çile. Bülbülüm. Ah çile. Ah çile. Bu espriyi yapmasam olmaz değil mi? Lanet olsun. Steam'de muhtemelen farklı bir client olur. Knight Online da daha öncesinde Steam'e geçmişti. Eğer hatırlayanlar veya takip edenler varsa o zaman bir farklı client gelmişti oyuna. Yani oyunu tekrardan indirmek zorunda kalmıştı oyuncular. Muhtemelen Metin 2'de de öyle olur diye tahmin ediyorum ben. Farklı bir client gelebilir yani. Süs eşyası. Bugün amma şanslısın ya. Hakan abi. Sana çalışıyorum yemin ediyorum. Bütün artı basmalarını topladık adamın. Kızlar. Oh. Oh bebeğim sen bu parayı nereden buldun ya? Tövbe kötü yola mı düştün? Ne yaptın? Bu ne para böyle? Metin 2 Steam'de yeni sunucuda mı açılmış? Dediğim gibi farklı bir client gelecektir muhtemelen. Ve indirme bağlantısı da gelmiş. İsteyenler şu an indirebilir. Giriş yapılıyor mu yapılmıyor mu kontrol edebilirsiniz. Siz de gelin de ayı safrası çıkıyor bunlardan. Hala okutmamışım ya. Vallahi helal. Ne o? Shinju lisans kitabı. Alıyorum hocam. Teşekkür ederim. Bugün amma şanslıyım ben ya. Her kestiğimden bir şey alıyorum. Bu ne? Şamandan koruyan taş. Tahta küpe. Hadi bunda can oluyor muydu küpede? Olmuyormuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Şöyle at bunu da ya. HP yok, bir şey yok. Siz gelin bakayım koçarım. Hı. Abi dışarıda ne güzel rüzgar var ya. Sinan oyuna girerken kaç server vardı? Bakmadın mı? Yok maalesef bakamadım. İndirmemiz gerekiyordu. İndiremediğimiz için bakamadım ben tam. Siteye de zaten yazı da ekledim ben bununla ilgili. Şu oyun Knight'ın yerini tutar mı? Ya Knight'ın oyuncusu farklı. Şimdi bu oyunun oyuncusu farklı. Yani zevkler ve renkler aslında tamamen. Muhtar. Yani kimse kimsenin işine karışamaz yani. O adam Metin 2 oynar, şu adam Knight Online oynar. Anlıyorsun sen beni. Steam Metin 2 yorumlarını okuduğum kadarıyla Steam'den girişte değişen tek farklı bir yerden giriş sağlamakmış. Onun haricinde eski serverlarda 90 level adamları görebildiklerini söylüyorlar. Eski serverlardaki 90 level adamları görebildiklerini söylüyorlar. Ne alaka? Çok çözemedim ve anlayamadım da. Biraz daha açıklayıcı alabilir miyiz şu yorumu? Lütfen. Ben sandım oyunu yükseltmişler diye bu konuda <laughs> Hayır hayır ya, şu anki oynadığımız Steam'e geçen Metin 2 değil. Şu an Metin 2 TR'de oynuyoruz. Steam'den de girme fırsatımız olduğunda hemen ondan da bir canlı yayın yapacağız muhtemelen. Demek yine başlıyoruz Metin 2'ye. Bekle bizi. Sizi bekliyorum. Abi mana mı bitti benim ya? Yapma be. Tam zamanında. Mana yok mu? Hakan abi. Telefon edeceğim şimdi. Hakan abi mana koymadım bu çara. Ne pinti adamsın ya. İnsan 3-5 mana alır şu çara. Devam devam. Şurada ileride bir kontrol edeceğim ya. Burada da Metin Daşı oluyor genelde değil mi? Sen niye benim peşime takıldın şimdi? Hayır o kadar yakışıklı da değilim. Silk Road en güzeliydi. Ama her güzel bir şeyin sonu vardır maalesef. Küçüklüğümüzün oyunuydu be abi. Bu arada SA demiş. Aleykümselam canım, hoş geldin. Galiba burada da bir daş. Daş yok mu lan daş? Daş yok mu oğlum? Ya şurada bir yerde bir tane taş yok mu? Hı, taş. Hangi server? Marmara'da oynuyoruz şu an. Global.